Organik Bahçem'den merhabalar. Bu videomuzda tarlamızdaki kulübemizin altına ve üstüne parke döşedik. Bundan bahsedeceğim. Yapım aşamalarını çekemedim fakat bitmiş halini hem çekip hem de yapım aşamalarını anlatmak için videomuzu çekiyorum. Alttaki parkemizin altına bir santimlik sert köpük, pembe köpük şurada göreceğiniz gibi bu köpüğü koyduktan sonra parkemizi döşedim. Bu köpük sıcak ve soğuğu alttan kesmiş oldu. <clears throat> Tavana beş onların arasına on santimlik cam yünü koydum. Fakat iki katman halinde iki sefer koydum. Yani yirmi santime tekabül etti. Bunun nedeni çatımız saç daha çok sıcak soğuğu çektiği için iki sefer koyarak daha sağlam hale getirmiş oldum izolasyonu. Fakat tavana çakılan parke tabana çakılan parke gibi kolay olmuyor. Çünkü biraz zorlanılıyor. Ama bir şekilde çakmış olduk. Bu parkemizi de şöyle tabanca çivisiyle beş onlara tutturarak parkemizi döşemiş olduk. Bitmiş hali bu şekilde gayet güzel şık durdu. Şöyle geniş açıdan çekecek olursam bu tavan, burası da taban gayet güzel olmuş oldu. Şu aradaki çizgiyi soran arkadaşlar olacak olursa kulübemiz altıya üç. Kulübemizi yaparken ileriye doğru plan yaptık ve iki parça halinde yapmaya karar verdik. Bunun nedeni de kulübemizi farklı bir yere taşımak gerekirse vinçle daha rahat taşıyabilmek için birinci nedeni bu. İkinci nedeni de kulübemiz dar geldi diyelim, daha çok genişletmek gerekirse <clears throat> bu parçamızı bu tarafa, bu parçamızı da bu tarafa alarak üç metre açacağız iki kulübemizin arasını ve arasına bir üç metrelik kulübe daha koyarak dokuza üç haline getirmiş olacağız. Duvarları da ileriye doğru alçıpan yapmayı planlıyorum. Bunu da yaparken planlı bir şekilde yaptım. Buraya beş santimlik ağaçlar koyarak daha sonra yani beş santimlik buraya cam yünü veya köpük koyduktan sonra alçıpanımı buraya tutturacağım ve daha sonra üzerine kalekim çekerek, desen vererek duvarlarımızı da yapmış olacağız. Kulübemizin ışığını da şuradaki akülerden gelen enerjiyle yakıyoruz. Burada seksen amper bir jel akümüz, burada yirmi dört amper jel akümüz var. Bu yirmi dört amper jel aküden iki üç adet daha yedek akümüz var. Bu aküleri de güneş paneliyle dolduruyoruz. Bu güneş panelimizin beyni. E, bu tesisatta bu hale ben getirdim. Şurada invertörümüz var. Bu invertörümüz de on iki voltu şebeke haline yani iki yüz yirmi volta yükselterek normal elektrik haline getiriyor. Fakat bu üç yüz wattlık bir invertör. Onun için büyük Aletleri çalıştırmıyor fakat ışıkla bizim işimizi görmüş oluyor. Şu ışık, ondan gelen ışık. Şöyle invertörümüzün düğmesi var burada. Burada düğmemizi kapatınca ışığımız söndü. İnvertörümüzü açtığımız gibi devreye girmiş oluyor ve güçlü bir ışık olmuş oluyor. Dediğim gibi bu şekilde kulübemizin tabanını ve tavanını parke döşemiş olduk. Burada da kulübemizin mutfak alanı var. Bu şekilde kulübemizi faal hale getirmiş olduk. İleride de duvarları yaptığımda da bir video daha çekmiş olurum ve tamamlamış olurum kulübemi.